Evet, bugün sizlere bir silver renk açma ve boyama videosu çekmek istiyorum. Modelimizin oldukça fazla beyazları var. Ancak arka bölümlerde yine dorelikler ve kızıllıklar mevcut. Ve bu kızıllıklardan, doreliklerden kurtulmak istiyoruz. Dip uç aynı soğuk bir tonda renge ulaşmak istiyoruz. İlk önce saçımızın yıpranmaması için Avardi iksirle koruma altına alacağız. Avardi iksirin içinde bulunan proteinler, buğday proteinleri, ipek proteinleri saçı dipten uca koruma altına alarak saçın en ince noktasına kadar, en derin noktasına kadar işleyerek saçı onarır ve koruma altına alır. Dolayısıyla yapacağımız açma işlemini, dekolore işlemini sağlıklı bir şekilde yapmamızı sağlayacak. Öncelikle saçımızın daha önceki açılmış bölümlerine doğal saçın birleştiği noktadan sürmeye başlayacağız ve bütün saça homojen bir şekilde yedireceğiz. Böylece saçı koruma altına almış olacağız. Yaklaşık 15 dakikalık bekleme süresinden sonra saçlarımızı kurutacağız ve Ralis 20 volüm açıcıyla dipleri açacağız. Sonra aralardaki kızıllıkları temizleyip rengimizi yapacağız. Böylece temiz, pürüzsüz bir sağlıklı soğuk tona ulaşmış olacağız. Bir kase içine 25 ml iksir koyuyoruz ve fırça yardımıyla saç uçlarına ve tamamına yediriyoruz. Ürünümüzü saçın, koyu renk saçların başladığı noktadan itibaren bütün saça yediriyoruz ve ince dişli bir tarakla tarıyoruz. İksirimizi doğal saçla daha önce işlem görmüş saçın başladığı noktadan itibaren sürüyoruz. Böylece açıcımız doğal saçları açarken daha önce boyanmış, işlem görmüş saçları değdiğinde saçı deforme edemeyecek ve saç sağlığını koruyarak rengimizi açmış olacağız. İksir sürme işlemimizi bitirdik. Şimdi 20 dakika kadar bekleyeceğiz. Daha sonra saçımızı kurutup dekolore işlemine başlayacağız. Dekolore işlemine başlamadan önce saçımıza küçük bir çekme testi yapacağız. Öncelikle bir parça saç tutamını alıyoruz. Suyla ıslatıyoruz.
Çok küçük bir tutamı alıyoruz. Parmaklarımızın arasında esnetiyoruz. Saçlar esneyip kırışmaya başlıyor ve hatta kopmalar oluyor. Şimdi aynı saç tutamına iksir uygulayacağız. İksirden sonraki kopma derecesini hep birlikte göreceğiz. Aynı saç tutamına dipten uca kadar iksir sürüyoruz ve iksiri yediriyoruz saçımıza. Aynı yerden yine ince bir tutam alıyoruz. Birazcık bekliyoruz. Ve çekme testini tekrar yaptığımızda saç artık esnemeyi, kopmayı bırakmış durumda. Hiçbir şekilde esneme ve kopma olmuyor. Şimdi iksirimizi doğal saçın başladığı noktadan daha önce açıcıyla açılmış bölgelere sürüyoruz. Sıra geldi açma işlemimize. Rallis'in mavi açıcısını 20 volümle 1'e 2 oranında karıştırarak diplerde açma işlemine başlıyoruz. 30 gram tozumuzu koyuyoruz. 30 gram tozumuzu koyduk. Şimdi 20 volümden 60 gram koyarak 1'e 2 karışımımızı hazırlıyoruz. 90 gram açıcımızı hazırlıyoruz, karıştırıyoruz. 1'e 2 oranında ürünümüzü hazırladık. Ancak koruyuculuğunu arttırmak için açıcımızın içine de 3-4 gram kadar iksir ilave ediyoruz ki saçı daha sağlıklı açalım. Bu arada içine koyduğumuz iksir açıcımızın volümünü kesinlikle düşürmeyecektir. Sürme işlemine arkadan başlıyoruz. Yani en koyu renk olan ve en kalın saçlardan başlıyoruz. Sadece çıktığı kadarını sürüyoruz. Saçlarımızı çok ince tutamlar halinde ayırıyoruz ki ürün rahatlıkla saçın içine geçebilsin. Hızlı bir şekilde açıcımızı saça yediriyoruz. Yaklaşık 20-25 dakikalık bekleme süresinden sonra dipler istediğimiz seviyeye kadar açıldı. Şimdi aradaki kızıllıkları alabilmek için en arkadan başlayarak dipteki açıcıyı saçtaki kızıl noktalara doğru yayacağız. Enseden başlıyoruz. Çünkü en yoğun kızıllıklar, dorelikler ensede var. Dipteki açıcıyı uca doğru tarağımızın sırtıyla yayıyoruz.
Yeni ürün hazırlamıyoruz. Kasemizde kalan eski ürünü saça yediriyoruz. Eğer kasemizde ürünümüz yoksa, hazırlamak zorunda kalırsak daha düşük volümle, 10 volümle, 5 volümle hazırlayabiliriz. Çünkü daha önce dekolore edilmiş bölüme güçlü açıcı kullanmak saçı zorlayıcı olabilir. Bekleme süresi sonunda saçlarımız istediğimiz açılma tonuna geldiğinde yıkıyoruz. Bekleme süresi sonunda saçlarımızı durulayıp Rallis tuzsuz şampuanla şampuanlayacağız. Saçlarımızı salt free şampuanla şampuanladık. Ancak saçlardaki doreliği almak için yine Rallis'in silver şampuanıyla üstünden tekrar köpürterek rengi nötralize edeceğiz. Saçlarımızı yıkadık ve şu anda boyaya hazırız. 3 tane renk kullanacağız. Vertone 1000, 1011, 1022 özel bir karışım hazırlayacağız. Ağırlıklı 1000 numarayı kullanacağız. 40 gram 1000 numara, 15 gram 1011, 5 gram da 1022 koyarak karışımımızı 5 volümle hazırlayacağız. Boyamızı 1'e 1,5 oranında 5 volüm Rallis oksidan ile karıştırıyoruz. İksir ile saçı koruma altına alıp daha sonra 20 volüm Rallis dekoloranla saçlarımızı açtık ve 1000 numaradan 40 gram, 1011 numaradan 15 gram, 1022 numaradan 5 gram hazırlayarak 5 volümle diplere sonra uçlara sürdük ve böylece bu muhteşem rengi elde etmiş olduk. Görüyorsunuz, iksirle koruma altına alınan saçlarda hiçbir kopma, yanma, esneme kalmıyor. Aynı zamanda rengin kalitesi de çok daha iyi tutmuş oluyor. Vertone boyalarıyla da renkleri muazzam bir şekilde istediğimiz tonları yakalayıp çok daha parlak, çok daha sağlıklı saçlar boyamak mümkün oluyor.